Merhabalar abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, iyi diyelim, iyi olalım. Ee, fena değil yani sabah kötü bir rahatsızlık geçirdim.
Ufak
Ama bir on saat dinlendikten sonra iyiyim. Şu anda çok iyiyim. Geldim e, arkadaşlarımızı e, yalnız bırakmamak adına Şampiyonlar Ligi'nde de fikirlerimi söyleyeceğim. Kısa bir program olacak ama çünkü e, anlatabilecek seviyede bir diyaframa sahip değilim. Biliyorsun biraz zor oturuyorum. E, dinlenmem gerekiyor. O yüzden dokuz on dakikalık bir program olacak. Arkadaşlarım kusura bakmasınlar şimdiden.
geçmiş olsun diyelim.
Sağ olasın.
Geçen haftadaki performansın da çok iyiydi, video performansın.
Evet.
Son bir aya baktığımızda da bu Southampton'lar var, Montpellier'ler var. Bunlar hiç kolay maçlar değil yani.
Evet, güzeldi. E, dediğin gibi. E, çok ideal maçları yorumlamamaya çalışıyorum programlarda. Zorlara gitmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlarımızın bildiği maçlar var. Yani zaten onların tahmin edebileceği maçlar var. Zor olan maçlar da var. Onları hatırlatabilmek adına en azından zor karşılaşmaları tabii ki de yorumlamaya çalışıyorum. E kolay maçlar yok mu? Programlarımızda var tabii. Yani on üç tane maç yorumlamışız mesela hafta sonunda. İşte dört tanesi falan normal değil mi? Kolaydı ama geri kalan gayet zordu ve güzeldi. Reels'larını da yayınlamışsınız. Teşekkür ediyorum. Çok da güzel yorumlar da aldım. Beğeni rekoru olmuş zaten üç bin. E, izlenmeler otuz dört bini geçmiş iki günlük olarak. Gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım ama bu programa zaten onlar bence üç bin beş yüz beğeni gönderirler ya da üç bin ne kadar isterlerse. Ben elimden geldiği kadar dediğim gibi çok kısa anlatacak durumum gerçekten yok. Hani bugün çekelim mi çekmeyelim mi orada da kaldık ama işimizin başındayız bir şekilde. E, rahatım. Bir tansiyon problemi yaşadım e, sabah. Mide e, krampları vesaire çok garip bir durum yaşadık. Biraz acillik olduk. Ama iyiyim e, çok şükür. Yazanlar oldu. Zaten bu bizim bulunduğumuz İzmir çevresinde de Seferihisar tarafında da takipçilerimiz var. Onlardan da bazıları duymuşlar, ulaştılar. Çok da teşekkür ediyorum ama iyiyim gördüğünüz gibi. Sadece bir yorgunluğum var. Dinlenmem gerekiyor. O yüzden hızlıca geçelim. E, yedi tane mücadele yorumlayacağız.
Geçmiş olsun diyelim abi tekrardan. Duyur- duyurularımız var.
Sağ ol. Evet.
Bu programın sorusunu Barcelona Atalanta diyelim abi. Yine üç artı iki yapalım. üç bizden iki senden.
Tamam. Güzel olur. Zor maç.
Ee, bir de profesyonel gruplarımıza katılmak için sıfır beş yüz otuz üç sıfır kırk yedi otuz beş seksen üç numaralı telefondan WhatsApp hattından arkadaşlar bize yazabilir diyelim.
Tamamdır. İnşallah e, oradaki grubumuzda da çok iyi işler başardığımızı düşünüyorum. İnşallah e, böyle bu seviyede devam ederiz. Tabii öncelik sağlık. Sağlık elden giderse bunların hiçbiri olmuyor. Direkten döndük diyelim ve başlayalım.
Aston Villa Celtic.
Evet, bu maç e, dediğim gibi çok konuşabileceğim bir maç. Çok da güzel bir maç. Arkadaşlarıma detaylı olarak anlatmak isterim aslında. Ama dediğim gibi hem hızlı geçeceğim hem de kısa bir neden söyleyip hemen tahminimi değerlendireceğim. Şimdi Aston Villa'nın tabii iç sahada iki gol atması bekleniyor bu maçta değil mi? Genel beklenti Aston Villa'nın çok da iyi savunma yapamayan, kırılgan yapısıyla oynayan ve bu sene çok iyi işler de başaramayan, Tabii ligi için söylemiyorum. Şampiyonlar Ligi için söylüyorum. Celtic tarafına iki gol atması olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir takım olmasına rağmen önemli işler yaptı Aston Villa bu sene. Geneline bakıldığında düşüş, çıkış, bu grafikler tabii olur. Böyle yeni takımlarda çok normaldir. Ama Aston Villa'nın çok tedbir almayacağı bir karşılaşmaya çıkacağının altını çizerek bu karşılaşmayı değerlendirmek istiyorum. Celtic'in ön tarafında bence herhangi bir problem yok. Zaten İskoçya Ligi'ni buraya referans olarak tabii ki de almıyorum ama Bayern Münih maçındaki gibi çok savunma anlamında çok dikkatli bir maç oynayacağını düşünmüyorum Aston Villa tarafının. O yüzden ben diyorum ki Celtic bu karşılaşmada biraz da rahatlığından dolayı ön tarafta beklediğinden daha fazla pozisyon bulur. Bu pozisyonlardan birini değerlendirirse belki rehavetten dolayı Aston Villa'nın maçı kazanma ihtimali biraz yüksek ya, beklentiler o yönde. Oyunculara da yansıyabilir bu rehavet. O yüzden bu rehavetten dolayı garip bir sürprizin de çıkabilme ihtimalini düşünüyorum. bir birle mesela böyle bir şey olursa hoşuma gider. O yüzden sadece deplasman golü bir kırk beş oranı var. Ben bu şekilde değerlendirdim. İsteyenler böyle bir değerlendirme yapabilir.
Dortmund Shakhtar'a geçelim abi.
Evet, Dortmund Shakhtar maçına da iki buçuk gol üstü oynanacaktır Bora. Ee, çoğunlukla böyle bir değerlendirme yapılacaktır. Çünkü çok güzel bir oranı var iddiada. bir kırk üç seviyesinde bir oranı var. Zaten Shakhtar'ın asıl bir Şampiyonlar Ligi takımı olduğunu hep söyleriz, değil mi? Bu savaş mevzuları falan olmasa e, Shakhtar'dan daha farklı şekillerde bile her dönem bahsediyoruz. Hatırlıyorsan bir Shakhtar maçı vardı Real Madrid'le oynamış olduğu deplasmanda Shakhtar'ın. E, o Shakhtar'ın, o zamanki Shakhtar'dı tabii bu, sürpriz yapabileceğini söylemiştik ve deplasmanda Real Madrid'i yenmişti Shakhtar. Ve bu çok normaldir aslında. Yani Şampiyonlar Ligi'ni ve Avrupa'yı yakından takip eden arkadaşlarım bilir bunu. Ama o dönem değil tabii ki de Shakhtar açısından. İşte Kiev'i görüyorsun, Shakhtar'ı görüyorsun. Bu takımlar oynamaya çalışıyor ama işte bu savaş vesilesiyle ve son dönemde yaşadıklarından dolayı eski güçlerinde değiller. Ekonomik anlamda da problemler var. O yüzden tabii ki de iddiası da yok. Dortmund'un var. Önemli bir iddiası var. Kesinlikle kazanması gerekiyor. O yüzden Dortmund'un kazanma isteği, nasıl hafta sonunda Werder Bremen maçında iki ikilik bir skor beklediğimi söylemiştim ve maç iki iki sona ermişti. Özellikle altmıştan sonra grubuma bu konu hakkında çok yazmıştım. altmıştan sonra o kırmızı karttan sonra tam istediğimiz kıvama gelmişti. Burada öyle bir şey olmayabilir ama çok gollü bir maç olabilir. Yani arkadaşlarımızın beklediği tarzda bir maç izleyebiliriz. O yüzden tabii ki de iki buçuk gol üstüne katılıyorum. Ama bu bir tercih midir burada? Herkesin dinleyeceği bir tercih midir? Değildir. O yüzden bu maçın iki buçuk gol üstüne giderken ilk yarı itibariyle bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendirilirse daha makul olacaktır diye düşünüyorum. Makulden kastım oran bazında değil tabii. İki oranı var bu söylediğimin. Ama ben iki buçuk gol üstü olacaksa bu maçın ilk yarısından iki gol olur diyorum. O yüzden bu şekilde riske atmak daha mantıklı olabilir. Yoksa iki buçuk gol üstüne varım tabii ki de bu oranıyla birlikte.
Leverkusen Sparta Prag.
Bu da çok çantada keklik bir maç gözüküyor Bora ama Sparta Prag gibi takımlar biliyorsun bu tarz maçlarda pek oynamayı tercih etmezler büyük takımlara karşı. Eğer oynamayı tercih ederlerse bu maçın beş sıfır biteceğini onlar da bizler gibi biliyorlar. O yüzden bu karşılaşmada Leverkusen'in sürekli olarak rakip sahada gol arayacağını ve tamamen kontra geçişleriyle Sparta Prag gibi bu lige göre diyeyim zayıf bir takımın tamamen bekleyeceğini söyleyelim. O yüzden bu karşılaşma genelinde Leverkusen'in tek başına altı ila yedi korner kullanabilme ihtimali vardır. İlk yarıda Leverkusen fazla korner kullanır tercihi bu karşılaşmada benim tek tercihim olur. Onun dışında karşılaşmanın üstüne de handikapına da ilk yarı birine de arkadaşlarımın çok fazla bulaşmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü bu maç bir sıfırda iki sıfırda kalırsa da çok fazla şaşırmam ben. O yüzden zor bir karşılaşma, ismi kolay gibi gözükse de diye düşünüyorum şahsım olarak ben.
Barcelona Atalanta.
Evet, akşamın en zor maçlarından bir tanesi tabii Benfica maçını konuşmazsak olmaz. Burada çok konuşmayacağım ama Twitter'da, orada burada ve diğer canlı yayın programlarımda zaten bahsetmiştim. iki iki normalidir bence bu maçın. Çok gollü bir beraberlik bekliyorum ve Benfica tarafının kaybetmeyeceğini yorumlamıştım. Başarısız olduğumuz ender maçlardan bir tanesiydi Şampiyonlar Ligi'nde ama tabii kimine göre değişir bu. iki iki dedim, karşılıklı gol varını aldım çıktım. İyi de bir otuz sekiz bir otuz dokuz oranı vardı karşılıklı gol varın. Burada da onu söylemek istemedim açıkçası. Biraz daha zorladım orada ki Benfica maçı kazanıyordu. Maçın hakkaniyetli gitmesi halinde o penaltı verilse Benfica maçı beş dört kazanacaktı. Olmadı. E, tabii futbolun içinde bunlar da var. E, ama e, güzel bir karşılaşma izlediğimizi söyleyelim. İşte o Yamal'ın penaltısı falan ciddi anlamda Barcelona'yı kollayan bir Hollandalı hakem vardı. Neden bilmiyorum. Tabii bu konu hakkında da ciddi araştırmalar var. E, takip ediyorum ben Portekiz basınını. Şimdi Barcelona Atalanta ile oynayacaklar. Yani bu maça karşılıklı gol var demeyeceğim e, diğer maç gibi. Onu oynar arkadaşlarımız. Atalanta gol bulabilir ama ben Barcelona'ya karşı dikkat edersen takımların çok gol bulabileceğinden bahsediyorum. Hafta sonunda da yedi gol attılar Valencia'ya. Pozisyon da verdiler. O yönde oynuyor Barcelona. Bu sene çok farklı bir Barcelona var. Yani vücut dilleri de başka bir şey söylüyor Barcelona oyuncuların. Geçen seneyle alakası olan bir Barcelona olmadığı için Barcelona'nın ön tarafta başarılı olacağı her karşılaşmada Barcelona'nın üç gol atabilme ihtimali zaten var. Ama defansif anlamda çok fazla e, dikkat ediyorlar mı bu konuya ya da bu konuda önlem alıyorlar mı? Almıyorlar. Atalanta için de ne gerekiyor? Geniş alanlar gerekiyor. O yüzden bence Atalanta zaten bir gol bulur. Ben ikinci golünün riskine gidiyorum. Yani maç genelindeki genel tercihim Atalanta'nın bile Barcelona deplasmanındaki Camp Nou'ya geçiş olmadı biliyorsun da. Bu deplasmanda bile iki gol bulacağı yönünde. Bence hafta sonunda çok iyi de bir geri dönüş yaptılar ki ilk yarı Como'ya karşı oynamadılar. O Como maçı için de arkadaşlarımı Ayrıca tebrik ediyorum. Hani ben sadece hatırlatma yaptım. Birçok arkadaşımız, binlerce arkadaşımız birden iki değerlendirmişler. Bu işlerin de ne kadar ayağa düştüğünü de anlatmaya çalışmıştım. İyi ki hatırlamışım, söylemişim ama işte ne kadar zor bir sektörde yorum yaptığımızı da gösteren olaylardan bir tanesi. Burada kazanıp kazanmamak çok önemli değildi. Bizim tercihimiz bir yetmiş bir ile kazandı ama arkadaşlarımız izlediler, gördüler. O yüzden ben Şampiyonlar Ligi'nde böyle şeylerin olacağını düşünmüyorum. Gücün öne çıkacağını ve alan bulanın değerlendirebileceğini düşünüyorum. O yüzden Atalanta iki gol bile atarsa çok şaşırmayacağım. O yüzden karşılıklı gol var demeyeceğim. Bunlar zaten değerlendirilir. Oranları güzeldir. bir kırk falandır. Alabilirler. Benim tercihim iki gol Atalanta tarafından. Bu da yine üç ikiye aday bir maç bence. Barcelona üç, Atalanta iki gibi bir karşılaşma olabilir. Veya iki iki gibi bir karşılaşma olabilir. Kendi görüşüm.
Oranı kaç abi Atalanta iki golün?
Atalanta iki golün oranı iki yirmi bir.
Bayern Münih, Bratislava.
Evet, Bayern Münih böyle şeyleri seviyor biliyorsun. Hani Şampiyonlar Ligi takımı olmayan takımlara çok gol atarak rezil etmeyi seven bir takım. O yüzden beş sıfır bitecek bir maç gibi gözüküyor. Normal oynarsa tabii Bayern Münih. Genelde arkadaşlarımız da böyle düşünüyorlardır. Ha, dört altıya mı gidilir, artı altıya mı gidilir bilmiyorum ama ben sadece şu tercihe gittim. Bu karşılaşmada dört golü var zaten Bayern Münih'in. Bir gol daha atarsa dört buçuk üstü oluyor ve oranı çok güzel. bir elli iki bandında ya da bu söylediğime paralel olarak yine Hoffenheim maçında söylemiştim böyle bir şey. Bayern Münih'in kendisinin atacağı ev üç buçuk gol üstü şeklinde değerlendirmede yapılabilir. Orana bakmadım. Mantık çerçevesinde çünkü en az dört sıfır bitecek bir maç gibi gözüküyor.
Brest, Real Madrid.
Burada da bizim Ebimbe'miz biliyorsun değil mi? Toparladı. Ee, ama ben hala toparladığını düşünmüyorum. Performans olarak toparlasa da Real Madrid kültürüne uygun bir oyuncu olarak görmüyorum. Mbappe'den bahsediyorum. Ebimbe deyince arkadaşlarımız ne diyor demesin. Biraz da mavra yapıyorum. E, tabii toparladılar ama oyun anlamında çok toparladılar mı? Bunu tartışabiliriz. Sezon başından beri ciddi sıkıntılı bir Real Madrid var. Brest de Şampiyonlar Ligi'nde iyi biliyorsun. Böyle maçları vitrin maçı olarak düşündüklerinden dolayı tam bir Fransız takımı gibi oynamaya başladılar. Son dönemde Lille performansı vardı açıkçası Brest tarafında. Ama Real Madrid Real Madrid'tir. Bu karşılaşmada net bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum. Bence Real Madrid iki gol atarak bu maçı kazanır. Ya iki sıfır ya iki bir. Bunun da yine değerlendirmesini arkadaşlarımız düz olarak değerlendireceklerse benim gibi güzel bir oranı var. bir otuz altı. İdeal düşük oran. Daha da yükseltmek için ne yapabiliriz? Ben iki bir diyorum. Brest de bir tane bulur. Real Madrid iki tane bulur diye düşünüyorum. O yüzden bunu bir altmış seviyelerine çıkarabilmek için iki buçuk gol üstünde Real Madrid galibiyeti yapmak mantıklı gibi geliyor. Çünkü deplasman bir buçuk gol üstüne yine bir otuz civarında bir oran açılmış. Biliyorsun ben deplasmanlarda açılan bu orana, bir otuzluk orana deplasmanın iki golüyle birlikte genelde gitmiyorum. Ev sahibinde giderim ama deplasmanda gitmiyorum. O yüzden kazanırını zorlamak burada mantıklı ve iki buçuk üstünde kazanırını değerlendirirsek ve olursa Brest'in golüyle olur bu diye düşünüyorum. Güzel bir sonuç alırız gibi gözüküyor.
Son karşılaşmamız Young Boys Kızıl Yıldız.
Evet, iki inmez çıkmaz takımın mücadelesi bence Şampiyonlar Ligi'nin en güzel combo maçlarından bir tanesi bu. İki takım da birbirine bol gol atabilir ya da bol pozisyona girer ve istedikleri doğrultuda şöyle güzel son piyasa maçlarından bir tanesini oynayalım düşüncesiyle sahaya çıkabilirler. Yapmazlarsa kendi ayıpları ama Young Boys'u gördün Grasshoppers maçında, işte hafta sonu bilemediğimiz ender maçlardan bir tanesi. Toplamda on üç tane maç yorumladık sanıyorum. on tanesi, on bir tanesi tam beklediğimiz gibi geldi. E, ama bu maçın riskinden de bahsetmiştik. Grasshoppers oynamaz, e, belki Young Boys'u da oynatmaz diye düşünmüştük ama bir analizim vardı orada. Young Boys buna izin vermez. Young Boys bunu bozar diye söylemiştim. Olmadı. Bozamadı. Grasshoppers yine gücünü gösterdi. Hatta bir gol de buldular da iptal oldu. Şimdi burada Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için farklı bir oyun olacak. Yine Suni için Kızıl Yıldız'ın P S V performansını zaten konuştuk burada arkadaşlarımızla da. Canlı yayında yaptık. Orada da konuştuk. O yüzden combo olur bu maç bence. Hem iki buçuk gol üstü hem de K G olursa oranı söyleyeyim mi? Çok iyi bir oranı var. bir altmış üç. Gayet güzel bir oranı var. iki bir yakışır bu maça. Hem de kim kazanır? Bence Kızıl Yıldız bu ofans gücüyle deplasmanda Young Boys'a karşı iki bir maçı kazanabilir görüşündeyim. Ben öyle düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla bu iki takımın hücum gücünü karşılaştırırsam Kızıl Yıldız biraz daha öndeymiş gibi gözüküyor ve güzel de bol tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Şunu ekleyeyim, ondan sonra programı kapatalım. Canlı yayınımız olmayacak. Dediğim gibi hem durumumdan dolayı hem de e, zaten yirmi üç seansı bütün maçlar oynanacağından e, çarşamba günü. Hatta halı saha maçımıza falan da gelemiyoruz bu hafta ne yazık ki. Bu yedi maç dışında tabii daha güvendiğimiz önemli karşılaşmalarda yine hem katıl butonlarımızda hem de WhatsApp gruplarımızda olacak. Bekleriz arkadaşlarımızı. Hem programdan kazananları geçen hafta için tebrik edeyim. Çok kazandılar. Öyle ümit ediyorum. Hem de katıl butonundaki veya WhatsApp grubundaki sonuçlarımıza topluluktan bakanlar zaten hangi yönde kazançlar olduğunu görmüşlerdir. İnşallah böyle devam eder diyelim Bora.
Yorumların için teşekkür ederiz abi. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. Hoşça kalın.